Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşım Baran'la beraber Standoff 2 oynayacağız. Kamerayı açayım, göstereyim. Evet, bu da
Ben şimdi oynamayacağım herhalde. Bir şey diyeceğim.
artık göremezsiniz.
Benim kartlarım bitti, ne yapacağım?
Kardeşim bekleyeceğim.
Alırsın işte kart. Ver bakayım.
Bekleyeceğim. Ben hesabımı açtım.
Alırız. Bakayım.
Yap yap.
Lobi oluştur.
Alır. Sen mi kaybettin?
Al.
Evet.
Al. Bu.
Aynen aynen kardeşim. Öyle diyor habire.
Tamam, ben hemen arkadaş kaldı.
Daha yükleniyor.
Lobiye davet edin. Seni kabul etti.
Ertuğrul.
Şimdi oyna. Hayır, bir dakika, iptal, iptal.
Tamam. Niye?
Çünkü oynamayacağız bunu.
Bir dakika.
İptal etsene.
Lan!
Ha bir de basma tabii. 3.
Tamam, imha edin şuradan.
İmha daha hayır ya. Şu harita olmasın.
Müttefikler, rekabetçi, takım önü,
Duello olsun aynen.
oyna.
Bekle, 3 tane güneş gösterebilir mi?
Güneş koy.
Değil o, bir dakika.
Ne ara yıldız ya?
Tamam.
Bak ben dedim.
İnanma zaten. <laughs>
İnanma, inanma, hiç inanma.
Gördün mü ne yaptırdım adamı? Benim sayemde.
Kaybettin mi? Of.
Bekle. Ben olsaydım yenerdim ha. Bu tablet benim kadar herhalde. Yok. Bu tablet bu kadardı benim.
Ama niye patladı bu?
Terörlerle mücadele mi, teröristler mi? Hangisi olacak?
Patlamaması gerekiyor.
Oha, kuşun çıktı.
Onlar bir şey. Hangisi?
Oo. Aynı CSGO gibi.
Başlayalım. CSGO ne bu?
Kim bunu yaptı Allah'ını seversen?
CSGO'yu bilen vardır.
Bilmiyorum. Kim bunu yaptı?
Takipçilerim bilir ya.
Nerede? Nerede? VS mi atıyoruz?
Size bir şey sorabilir miyim? Kim bunu yaptı?
Tabii.
Nerede? Efendim?
Kim bunu yaptı?
O, bu benim mekana gitti.
Müsleyman'dır muhtemelen.
Evet, Süleyman yaptı. Bu ısınma maçı bu arada.
Neredesin la? Korkmadan çık, yukarıdayım ben.
Sıkıyorum.
Ben de oynamak istiyorum ya.
Nerede? Bir dakika.
Sıra sıra oynarsınız. Arkaya gidin.
Ben standoff'u çok iyi oynarım. Amcam da oynuyor.
Ben de Battlefield.
Neredesin oğlum?
Lan aşağı bekle, tamam geliyorum.
Alttayım ben.
Evet, 2 saat arkaya bulamadım. Isınma maçı ha bu.
Abi ben ikide bir dön.
Olduğun yerde dur. Lan benim mekana gitti şimdi.
Merdivenin oradayım. Neredesin oğlum?
Isınma maçı.
Bakalım şey olacak mı?
Abi Allah Allah
Lan ben ne verdi lan bu bize?
Allah belanı versin.
Zorladık lan oyun.
Gel.
Nereye sıkıyorum?
Aha bomba attım.
Bu ben bunları izle. Sen bekle. Atacağım. Ya düzgün oyna Ertuğrul.
Ya düzgün oynuyorum.
Pusuyorsun ikide bir.
Oraya boşuna sıkmayın.
Oo. Boşa mı?
Bir şey diyeceğim.
Kafasına sıktım.
Kesin bu kazanacak çünkü 3'te 3.
Obo!
Uy çok iyi.
Ben seni yok ederim ama söyleyeyim.
Ben ederim seni.
Abo! Abo.
Peki de abo.
Hadi.
Bugün çarşamba yaparız.
Sis bombası atıyorum oraya. Neredesin oğlum? Bak korkarak kaçma.
Yaklaşma lan.
Şu an oradayım ben.
Patladı.
Lan.
Bekle ben onun taktiğini anladım. Adam bekliyor.
Lan.
Ne bileyim.
Ay çok güzelmiş.
Şimdi bu sefer aldım seni.
Obo! Bunu aldım seni Ertuğrul.
Bekle lan bekle.
Başladı.
Mümkün.
Söyle. Allah Allah. Oo, bu ne lan?
Neredesin lan? Nerede pusuyorsun? Nerede pusuyorsun?
Pustum oğlum ben.
Bu ne?
Bak çok pusuyorsun.
Oh yeah. Enimeni.
Bekle lan. Bekle. Tipe bak.
Kendimi yakarım.
Abo.
Uy bundan alırım ben.
Bundan alırım ben. Çok ağır.
Oğlum ben bu silahı çok iyi.
Aynı yerdeyim.
En sevdiğim silahlar bunlar benim. Ağır silahlar ben bayılırım.
Kimi kandırıyorsan kandırıyorsun.
Buradayım lan. Ertuğrul çok korkaksın ya.
Ha seni arıyorum oğlum.
Oradayım ya, sıktım kör oğlum.
Kuş da size bağırıyor. Ne oynuyormuş? Ben de oynayacağım diye.
Sen var ya. Çok pis yapıyorum.
Lan arkamda oldu lan.
Sence hangisi gitti?
Yürü lan. Yürü.
Ya hadi tamam
Ben de.
Au.
bu sefer aldım onu.
Yo.
Aldım oğlum taramalıyla alırım ben.
Ben Gaddar'ın silahı oğlum. Bu ne sandın? Anca pus ha. Sen
Pusmadım lan.
oradaydın.
Uydurma.
Oo!
Oy!
Uy.
Sen kimsin de beni yeniyorsun lan? Direkt.
Yarrak.
Ulan.
Çıksana lan ortaya. Var ya sen çok pusuyorsun ha.
He buzdum.
Ya bekle ben başlıyorum ki.
Vücuduna sıktım.
Seni kudurttuk bile.
Oo, bununla alırım ben bak.
Birbirinizi öldürmeye mi çalışıyorsunuz?
Ben de oynayayım mı?
Baran'a sıra sıra oynarsanız oynayın ya da SM'den al, SM'den oyna. SM'den.
Biliyorum ben senden.
Dostum mu?
Doğru bildim, ben gittim.
Doğru bildim.
Ama AKR olmasaydı alırdım ben.
Tabii efendim.
Uy, bu sefer aldım. Benim silahım hem de senin silahın gibi siyah değil ha.
Ne yapayım?
Tövbe yarabbim ya. Diyor ki herkes neden kazandı? Hoşlanmıyor.
Lan.
Neredesin lan?
Uy.
Üf ya.
Hadi hani alırdın? Hadi bir daha yat yere yat yat kafana kafana.
Bana ben de oynayacağım.
Bir dakika bir sürü.